Mankışlak bölgesinde, Oğuz Yurdu Mankışlak bölgesinde Karaman Ata mezarlığındayız. Karaman Ata. Burada da hakkında bilgi var Karaman Ata. Bölge Karaman bölgesi. Karamanlar hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Karaman konusu ta, Tanrı Dağları'nın üzerine kadar uzanır. Kara Türgüşler e, ayrı bir bölüktür e, Tanrı Dağları'nın üzerinde. Onlar daha sonra e, Sirderya'ya ya da Aral Gölü'nün kenarlarına inerler. İkiye bölünürler. Güneyde kalanlar e, Hazar Denizi'nin güneyinden Anadolu'ya gider Selçuklularla beraber. Biliyorsunuz daha sonra Karamanoğlu Beyliği'ni kurarlar. E, kuzeyde kalanlar ise bu Mankışlak bölgesinde, yani burası ana bölge Karamanlıların. E, Karadeniz'in kuzeyinden ta Balkanlara kadar giderler. Biliyorsunuz daha sonra onları Bizans İmparatorluğu alıp Malazgirt'ten sonra ikinci cepheyi oluşturmak için Niğde çevresine yerleştirir. Niğde, Nevşehir bölgesine. Karaman Dede'nin kabri burası ya da kurganı e, diyelim. E, tekrar söylüyorum, e, kuzeyde kalan e, Oğuz yurdunun Oğuz Yabgu Devleti döneminde kuzeyde kalan merkezi bu bölgeler. Ya da merkezlerinden birisi belki. Mezarlık belki bir kilometreye bir kilometre uzunluğunda, genişliğinde, çok geniş, harabe halinde. Oğuzlar bu bölgeden gittikten sonra araştırma da yapılmamış, bu şekilde duruyor. Tekrar söylüyorum, Karaman Dede'nin, Karaman Ata'nın mezarı da en büyük atalarının mezarı burası. Şöyle biraz yaklaştırarak göstermek istiyorum. Böyle e, belki bir kilometre uzağa kadar gidiyor mezarlığın. E, benden uzak hali. Durum bu. Bütün Karamanoğlu ya da Karamanlı kardeşlerimize ve Türk dünyasına selam olsun.